Bak şerefsize bak. Ormanı yaktı orospu çocuğu. Geri zekalı ya. Ateşi döktüğü yere bak ya. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Ah. Su taşıyorum. Ah. Aga dök. Ah. Aga dök yanmaz. Şuraya dök şuraya. Ah. Yenge. Şunu çek.
Of. Ver ver. Damacana.
Ah. Geri zekalı ya. Orada mangalı yakıyor. Geldi buraya attı pezevenge bak. Ormanı yakacak. Şuraya da şuraya. Şuraya da. Şuraya. Gel gel böyle gel. Gel yanıyor gel.
Geç. Geç.
Allah'ın geri zekalısı. Kurtardık mı? Kurtardık inşallah. Su lazım. Su getirin su!
İtfaiye çağırırlar şimdi.
Aptal ol aptal ya. Geri zekalı. Ağacın dibine köz mü atılır?
Nasıl? Aldın mı şey?
Söndü. Söndü.
Hadi inşallah şimdi.
Oh. Şurası yanıyor hala.
Nere?
Duman çıkan her yeri kurcalarda. Buralarda.
Şuradaki plastik bir bak.
Ya. Dur.
Oradan giremiyorum da. Ben de su alayım geldim ya.
Aa şu şu.
Bak ya bak. Bak görüyorsun değil mi? Aptal ol aptala bak ne yapmış bak. Geri zekalı.
Allah.
Aptal. Şuraya bak ya. Eyvah eyvah eyvah. Yetişmesek var ya.
Ben bir su alayım da geleyim. Al çabuk. Şundan alayım ben büyüğünden. Sen şunu bitireyim. Al şuraya. Ya.
Ah. Mahvoldum. Ah. Yanıyor, hala yanıyor. Hala duman çıkıyor.
Ben bir su getireyim de.
Bak. Izgarayı bile atıp gitmiş orospu çocuğu. Böyle hayvan oğlu hayvanlar yüzünden işte. Kimse mangal yakamıyor. Gerizekalı. Ah. Ah. Her yer kupkuru. Bir tutuşsaydı. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ah. Söndü. Ah. Ah. Mahvoldum. Ah. Her yer orman burada aga. Baksana. Yanıyor mu hala? Bak. Hala. Hala yanıyor. Arkadaş su getirmeye gitti. Ah. Şerefsiz. Demin şuradalardı. <laughs> Şurada mangal yaptı bak. Burada mangal yapıyor. Közü gitmiş oraya atıyor ya. Böyle bir beyin yok ya. Böyle bir insanlık yok. Aptal ol aptal. İnşallah bu videoyu izliyorsundur. Şimdi başkaları da izliyor, senin yüzünden küfürlü konuşmak istemiyorum ama orospu çocuğunun tekisin sen, tamam mı? Bir sorunun varsa da ara bul beni amına. Gerizekalı. Ah.
Of.
Dök aga, iyice dök.
Tamam. Yangın dipten dipten. Bunlar da köz sönüp diye atıktı. Oh.
Gerizekalılar ya.
Oh.
Of, öldüm yorgunluktan.
Lan bittim, ciğerlerim patladı ya.
Ah.
Allah versin.
Amin.
Vallahi şurada kimseye koymazlardı ya.
Oh.
Yıllar yanıp giderdi vallahi.
Şerefsiz ya. Vallahi çok ucuz kurtardık. Resmen alev alev yanıyordu. Ah. Öldüm. Gerizekalı. Of. Senin yapacağın tatilinde, eğlenceninde, aptal ol aptal. Her taraf cam kırığı. İyi ayaklarım kesildi ya. Mahvoldum ya. Of. Ayağımı falan düşünmedim. Ah. Çok kötü oldum. Ah. Az daha şu güzelliği yok edecekti pezevenk. Söndü. Tamamen. Duman çıkmıyor. Başında nöbet tutuyorum. Bir su daha atacağız buraya. Otlar kuru, yapraklara baksana abi, kupkuru. Rüzgar var. Zor söndürdük. Arkadaş suyu yetiştirmese var ya. Allah'tan su ağzımızın dibinde bak. Bizim çadırlara bak orada. Böyle yana yana bizi de alıp götürecekti. Kaçamazdık da yani. Biz kaçardık da her şey siktir de orman yanacaktı. <coughs> Eyvah eyvah eyvah. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ondan sonra da valilik niye çadır kurmaya, piknik yapmaya yasak getiriyor? Getiriyor işte, senin gibi gerizekalılar yüzünden getiriyor. Senin gibi aptallar yüzünden getiriyor. Onun için cezasını herkes çekiyor. Ah, öldüm. Mahvoldum ya. Eyvah eyvah eyvah.